Göreve atandınız. Atandıktan sonra çok kısa bir süre verildi size. Hani bu süre içerisinde bir şekilde listeyi oluştur ve yönetimini kur. E, bize bildir dendi. E, bu konu hakkında e, bir yönetim oluşturmak için çabaya giriştiniz ve e, anladığım kadarıyla başvurular da sizlere geldi. Başvuruların yanı sıra sizlerin de özel olarak aradığınız kişiler oldu mu? E, bu yönetimi ve yönetimin ardından ortaya çıkan yürütme kurulunu hangi kriterlere göre belirlediniz Sayın Başkan?
Evet, e, güzel bir özet geçtiniz. Öncelikle onu söyleyeyim.
Evet.
Tabii bir Mart'ta göreve geldik. Akabinde hemen vakit kaybetmeden iki Mart'ta e, devir teslimi yaptık, burada geldik.
Evet.
Güzel bir devir teslimi oldu. Burada e, önceki dönem il başkanımız Mehmet Emin Öz ve e, ekibine, yönetimine de ben teşekkür ediyorum. Güzel bir katılım oldu.
Biz canlı yayınladık o katılımımızı ve beş bin altı yüz izlendi o zaman.
Öyle mi? Ben öyle mi?
Evet, evet.
O güzel bir rakam değil mi? Yani ha, tamam, güzel bir rakam.
Evet, iyi bir rakam. İyi bir rakam, evet.
Ee, biz de elimizden geldiği kadar organizasyonun iyi olması için tüm arkadaşlarımızla birlikte çalıştık. Tabii ki bir Mart e, ve hani tahmin e, henüz karar alınmamıştı ama biz e, gündeme Sayın Cumhurbaşkanımızın e, on dört Mayıs'ta seçim olacağını, karar alacağını artık e, kamuoyu biliyordu. on Mart'ta da böyle bir karar alındı ve e, atanmamız, yönetimi oluşturmamız, e, yürütmeyi oluşturmamız, seçim koordinasyon merkezi oluşturulması, aday adaylarının müracaatlarının başlaması, peşine e-temayül dediğimiz aday adaylarının temayülünün yapılması, hepsini bir arada yürütüyoruz. Çok şükür bir sıkıntımız yoktu.
Bir, biraz zor oluyor ama e, bu burada bir karmaşa meydana geldi mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bunu çok samimi söylüyorum.
Mesela il yönetimiyle ilgili e, hani biz de e, siyasetten gelen bir gazete olmamız hasebiyle e, diğer e, teşkilat içerisinde, sizin teşkilatınız içerisinde, hatta başka teşkilatlar içerisinde de bu il yönetiminin bir kriteri, kriteri oldu mu?
Evet. Tabii tabii sizin bu, bu manada tecrübeleriniz çok Sayın Sarı.
İşte İbrahim Bey bu yönetimi oluştururken tam olarak nelere dikkat etti? En çok gelen soru buydu. Ben dedim, ben çoğunlukla şunu söyledim.
Tabii tabii.
Başkan Bey'e soracaksınız.
Evet.
Başkan Bey'e işte e, ulaşacağız, soracağız. Ama şunu da aslında belirttim birçoğuna. Belki bir sonraki sorumda o, onu da size söyleyeyim. E, bu bir seçim yönetimi miydi? Bu kadar hızlı bir şekilde oluşturuldu ama bu bir seçim yönetimiydi. Seçimden sonra bir kongre gerçekleştireceksiniz. Orada bunun değişim oranları ne kadar olabilir? Bunu da sorum içerisine eklemiş olayım Sayın Başkan.
Tamam. Yani bunu böyle toparlayayım ben isterseniz. Şöyle söyleyeyim. Bize genel merkezimiz tabii ki bir on beş günlük süre verdi. on beş gün içerisinde yönetim oluşturacaksınız. Genel merkeze göndereceksiniz. Akabinde biz onayladıktan sonra siz de ilk toplantınızı yapıp yürütmenizi oluşturacaksınız.
Evet.
Tabii ki bunu yaparken öncelikle şunu söyleyeyim. Biz e, on beş günde yaklaşık, işte biraz önce siz de dediğiniz gibi devir teslimde beş bin küsur kişi bir canlı yayında izlemiş.
Evet.
Biz yaklaşık toplam izlenme, çok özür diliyorum, pardon.
Toplam izlenme sayımız. Ha, evet.
Ee, biz on beş gün içerisinde yaklaşık, bir önceki bir yayına çıkmıştım, on bin demiştim tabii ki o on gün. Fakat on üç on dört bin arası e, misafir kabul ettik bu süreçte. Çok ciddi bir rakam kıymetli abim.
Evet. Gerçekten e, inanılmaz bir rakam.
Çok değerli bir rakam, sayısal olarak da öyle. Çünkü biz iki bin birde partinin kuruluşunda benim ofisimde, o zamanki Merkez İlçe Başkanımızın bana tahsis etmiş olduğu bir ofis vardı. Ofis mobilyaları vardı. Orada biz e, parti kuruluşunda kırk beş gün il binamız, merkez ilçe binamız yapılıncaya kadar orada misafirlerimizi ağırlamıştık. iki bin beş yüz üç bin arasıydı. iki bin yirmi üçe geldik. Bu neyin göstergesi? on üç on dört bin kişinin bir il başkanlığı değişiminde, bir partinin böyle bir organizasyonunda. Bu neyin göstergesi? Bu Sayın Cumhurbaşkanımıza olan sevginin, desteğin, heyecanın hiçbir zaman durmadığını, aynı ilk günkü şevkle, aşkla devam ettiğinin göstergesidir. Biz bunu çok önemsiyoruz.
Yani şunu, şu Erzurum'da olmanızın avantajı, Erzurum'da bulunuyor olmanızın avantajı da var bir anlamda Sayın Başkanım.
Hemen oraya gelin.
Yani buna, yani bu dirilik ve aksiyonun temelinde o da var yani.
Şimdi şu var, onu bizim onu ifade etmemiz çok da doğru olmaz. Biz partimizle varız.
Evet.
Yani onu söyleyeyim, biz teşkilatımızla varız.
Hayır, şundan bahsediyorum. Şehir olarak Erzurum'un AK Parti'ye vermiş olduğu destekten bahsediyorum.
Ha tabii, pardon, pardon, çok özür diliyorum.
Evet.
Evet, tabii ki Erzurum her zaman için Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında olmuş, arkasında olmuş, çok ciddi bir desteğiyle, yani her zaman için Sayın Cumhurbaşkanımızın yüzünü güldürmüştür. İnşallah iki bin yirmi üç on dört Mayıs'taki bu seçimde de böyle olacak.
Evet.
Biz hemen tabii ki konuyu dağıtmadan şunu söyleyeyim. Bizim il yönetimimiz elli asil, yirmi beş yedek. Biz bunu yaklaşık beş yüz C V bırakıldı bizim il teşkilatımıza. Tabii ki kurumsal hafızası da çok güçlü olan bir teşkilatız. Daha önceden de yine e, süreçlerde bizde bulunan C V'lerimiz var. E, çalışmış, kademe, her türlü kademede çalışmış arkadaşlarımız var. İşte Hüseyin Tanfer, Hüseyin Tanfer, ondan önce İbrahim Özdağ'ın ilk kurucu il başkanımız, sonra İbrahim Özdağ'ındır.
Sayı çok iyiymiş.
Akabinde gelen il başkanları ile çalışmış elli, ellişer kişilik İl Yönetim Kurulu üyeleri vardır. Bunların isimlerin hepsini biz toparladık. Tabii ki zaman kısıtlı, e, seçime gidiyoruz. Bir an önce bitirmemiz gerekiyor. Biz e, yaptığımız liste elimizden geldiği kadar en iyisinin olmasına çalıştık. Tabii bu listeyi yaparken de mutlaka böyle tek başımıza olan bir şey değildir. Zaten olması da doğru değildir. Niye? Bizim e, şehrimizin siyasi aktörleri vardır. Beraber çalıştığımız e, siyasetçilerimiz vardır. Belediye başkanlarımız vardır. İlçe başkanlarımız vardır. Milletvekillerimiz vardır.
Herkes de bir istişare içerisinde, herkesin düşünceleriyle.
Genel merkezimiz vardır. Tabii ki bu partiye gönül vermiş mahalle başkanlarım vardır. Aktif olarak çalışanlar vardır. Ben mahalle başkanlarımı çok önemsiyorum. Onların fikirlerine çok değer veriyorum. Çünkü teşkilatın böyle en e, can alıcı noktasıdır. Dolayısıyla bunların fikirlerini alarak, kendi geçmişteki birikimlerimizle dikkate alarak bu manada bir değerlendirme yaptık. Mutlaka sayısal bir durum olduğu için e, kırgınlık olan arkadaşlarımız da olabilir. Ama sağ olsunlar kendileriyle biz e, zaman zaman konuşuyoruz. Bizi anlayışla karşılıyorlar. Şunu yapmak lazım. Yani var olmak yok olmak listede. E, yani varsan ben varım, yoksam yokum olmaz. Böyle bir dava adamlığı olmaz.
Şöyle bir parantez açabilir miyiz Sayın Başkanım? Yani elli kişilik asil, otuz kişilik, yirmi beş kişilik yedek yönetiminiz var.
yirmi beş. Evet.
Bununla birlikte işte ilçe yönetim kurulu ve ekipleri, onların da görevli olan kısımları var.
Evet.
Ama bunların da tam dışında işte sandık başkanları, mahalle başkanları, özür dilerim sandık diyorum, mahalle başkanları statüsünde olan kişiler de var. Hiç şöyle bir şey düşündünüz mü? Yani e, birkaç gözlemleme yaptıktan sonra o yüzden size söylüyorum. Mesela yedek ekibin, yedek üyelerden e, bazı isimleri e, yürütme kurulu başkanlarının yardımcısı olarak görevlendirmişsiniz.
Evet.
Bak, bu çok güzel bir uygulama olmuş mesela. Evet. Bu e, alt kısma dallandırılarak daha geniş bir alan oluşturulacak. Bu görevlendir, görevlendirme artırılabilir mi? Bu bir, e, parti içi bir heyecan oluşturulabilir mi mesela bu konuyla ilgili?
Tabii yani ben teşekkür ediyorum. Çok da tabii ki hem siyasette hem de gazetecilikte böyle mahir isimlerden olmanız bunu gözünüzden kaçmamış.
Evet, teşekkürler. Evet.
Biz birim başkan yardımcılıklarına iş yüküne göre atamalar da yaptık. Bunlardan evet e, yedek dediğimiz, aslında biz yedek kelimesini kaldırıyoruz. Ama teknik olarak, sayısal olarak bu diğer yirmi beş kişilik arkadaşlarımızın içerisinde başkan yardımcılıkları atadık.
Sayısal anlamda o sıraya girmedi.
E, ilçe koordinatörleri atadık. Dolayısıyla biz teşkilatımıza çok kıymet veriyoruz.
Bundan bahsediyorum.
Çok önem veriyoruz. Vermemiz de lazım. Yani biz e, il başkanı, ilçe başkanı, birim başkanları, biz bunlara dikkat etmek zorundayız.
Yani bizim mazeretimizin olmaması lazım. Dolayısıyla biz şunu yapmaya çalışıyoruz. Mahalle teşkilatında başlayan teşkilat çalışması, müşahitlikte başlayan teşkilat çalışması, ilçe başkanları tarafından, il başkanları tarafından bir şekilde ta- takip edilerek veya gençlik kollarından, ki yönetimimizde o var. Biz gençlik kollarımızdan, gençlik kolları başkanlığımızla yap- yapmış olduğumuz istişareler sonrasında ana kademeye yönetici arkadaşımızı aldık.
Alınan isimler var. Evet. Onu da ben takip ettim ve gözlemledim.
Kadın kolları, evet, kadın kolları başkanımızdan yapmış olduğumuz istişareler sonrasında e, ana kademeye aldığımız çok kıymetli hanımefendi kardeşlerimiz var. Dolayısıyla biz bunu önemsiyoruz. E, şunu söyleyeyim, tabii ki kısa süre içerisinde yaptığımız zaman e, şöyle de olabilirdi denilen eleştiriler almışızdır, alabiliriz. Bu da normaldir. Daha iyisi olaması için de biz bunlara kulağımızı tıkamış değiliz. Dolayısıyla bunlar mutlaka kongrede daha çok değerlendirilecek vaktimiz olacak, zamanımız olacak. Belki ya şu arkadaşı yazsaydık daha da aktif olabilirdi, daha faydalı olabilirdi dediğimiz arkadaşlarımız mutlaka olacak. Bunları e, bu süreçte, bu zaman dilimine kadar yürüyeceğimiz e, zaman diliminde e, belki e, değiştireceğimiz arkadaşlarımızı da görmüş olacağız.
Belki kongre sürecinde belki yorulanlar olabilecek, belki baş, başka görevler olabilecek falan filan.
Mutlaka yorulanlar olacak, istirahat, aynen, aynen başka göreve gelmek isteyenler olacak, getirilecek olan arkadaşlarımız olacak. Ee, onun için kongrede tabii ki yeniden bir gözden geçireceğiz. Daha iyisi, daha iyisi olması için her zaman da daha iyisi vardır diye düşünüyorum ben.